Selamlar arkadaşlar. Çinlilerimizin ikinci kısmı da elime ulaştı. Şimdi kolileri açmayı bitirdim. Akşam canlı yayına yetiştirmek için hemen bunları videosunu size çekeyim dedim. Daha sonra da fiyatlandırmalarını yapacağım. Arkadaşlar bunun ismi neymiş? Mata Boti Variegata'ymış. Çok güzel bir tür arkadaşlar. Genelde tek rozet olarak satışa gelen bir tür. Böyle cluster olarak geldi. Hem de kocaman kocaman clusterlar. Evet, hemen yan tarafa geçtik. Bu da Bluebird olarak geldi arkadaşlar. Bakın bunlar da böyle kocaman kocaman cluster şeklinde. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Kocamanlar. Yani bunları herhalde iki litrelik ya da üç litrelik saksıya dikmeniz gerekir. Şunların güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? O kadar büyükler ki, o kadar büyükler. Yani şu renklerin güzelliğine. Bakın bir kasaya sığdıramadım. Hemen yanındaki kasaya gittim. Bu da Morning Dew'miş arkadaşlar. Kocaman. Ve bakın burada ne var? Lella Variegata. Hem de böyle dört litrelik saksıya dikmelik. Öyle küçücük küçücük değiller arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın şöyle bir tanesini alayım hemen elime. Şöyle arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kocaman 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 bir dev. Yani şöyle bir elimle kamerayı tutup bir elimle çekerken bile zorlanıyorum. Gerçekten çok büyükler. Şöyle bakın, bir kasaya sadece altı tanesi sığdı. O kadar güzeller ki arkadaşlar, bakar mısınız renklerin güzelliğine? Videonun sonlarına doğru e, elimde satışa devam edenleri de göstereceğim. Yenilerle devam ediyoruz. Ve bakın ne geldi. Bu da Pladonis Yellow Color Variegata arkadaşlar. Çok güzel bir tür. Şu renklerin güzelliğine bakar mısınız? Çok güzeller. Ve Mabina'nın arkadaşlar böyle ekstra ekstra dev boyutu geldi. iki buçuk üç litrelik saksıya dikmelik. Şöyle bakın. Sadece beş tane Mabine'yi koyabildim. Şöyle kenarda da az bir şey kaldı. Bunlar da Diamond'un S P P'leri. Daha önceki e, sevkiyata da gelmişti bunlardan, biliyorsunuzdur. E, ve hemen buraya geldik. Bunun da ismi Chihuahuensis. Bunlar da yine kocaman kocamanlar. Bakar mısınız? Dev gibiler. Şöyle. Hemen buraya geldik. Bunların da renkleri çok güzel ve yine bunlar da Onslow'lar arkadaşlar. Böyle bakın kocaman kocaman cluster şeklinde. Çok güzeller ama gerçekten renkler muhteşem. Zaten çok büyükler. Hemen buraya getirdim sizi. Bunun ismi neymiş hemen bakalım. Bu da Lenore Dan Grafting. Şöyle arkadaşlar yine bunlar da cluster şeklinde. Şöyle bir tanesini alalım.
Bakın şöyle kocaman kocamanlar, çok güzel clusterlar. Hemen buraya geldik. Yine farklı bir mabinamız var arkadaşlar. Bakın o da farklı. Bu e, sevkiyatta dört farklı mabina geldi. Hepsi birbirinden farklı hibritler. Ve bu da e, Butterfly Flying olarak gelmiş arkadaşlar. Bu da yine çok güzel bir tür. Bakın şöyle göstereyim. Çok hoş bir tür. Variegata. Çok harika görünüyor. Hemen buraya geldim. Buradaki türümüz neymiş? Hemen bakalım ismine. Elaine e, Renield arkadaşlar. Çok güzel pembiş pembiş bir tür bakın. Bundan iki boyut var. Bir şöyle biraz daha irileri var. Bir de az önce gösterdiklerim var ve şunlar arkadaşlar, güzelliğine bakar mısınız? Çok güzeller değil mi? Noble'ymiş ismi arkadaşlar. Şimdi ben bunların fiyatlandırmalarını da yapacağım ama fiyatlandırmalara geçmeden önce elimde hala satışa devam eden türleri de size göstereyim. Almak isterseniz videodan ekran resmi çekerek WhatsApp'tan da bana atabilirsiniz. Bugün salı, salı ve çarşamba günde canlı yayınlarımız devam edecek. Instagram canlı yayınlara da iftardan sonra buyurun gelin arkadaşlar. Evet, şuradaki kasamıza geldik. Burada da arkadaşlar ee, neydi bunun ismi? Bir saniye. Orbiculatalar. Bakın bir şöyle orbiculatalarımız var. Burada Pollux variegatalarımız var. Şurada Happy Sun'larımız var. Bakın bunlar da çok güzel yavrulu yavrulu. Şuradaki türümüzün ismi neymiş? Şöyle hemen bakalım. Subselis variegataymış arkadaşlar. Bu da çok güzel bir tür. Burada mister Richard'larımız var. Variegatalar. Yine e, kotledonlarımızdan burada daha büyük boyları da var dostlar. Bakın şöyle rengarenkler. Gerçekten çok güzeller ama. Evet dostlar, hemen üst kata çıktım. Bakın bunların satışı hala devam ediyor. Özellikle şu çok güzel bir tür. Şöyle Sion variegatalarım var. Burada Edim'lar var. Bunlar da çok güzel. Şunlar hele gerçekten harika türler. Bakar mısınız? Şunlar çok güzel. Yine bu türümüzden son iki tane kaldı. Şöyle şunların fiyatları gayet ekonomik. Hemen buraya geçtim. Şöyle dostlar. Bakın göstereyim sizlere. Çok güzel türlerimiz var. Özellikle bakın şu variegatalar gerçekten çok güzeller. Hemen buraya geçelim. Yine bakın şurada Şu türümüzden de son bir tane kaldı. Şu türümüzden son bir tane kaldı. Yine bakın şunlar var. Hemen buraya çıkalım. Şunlar da çok güzel arkadaşlar. Neydi bunun ismi? Flamingo. Flamingolarımız. Şöyle bakın. Çok güzeller. Şurada bir minnak türümüz var. Ve şunlar çok güzel arkadaşlar. Bakar mısınız? Bordo. Son iki tane kaldı. Şu türümüzde çok talep gördüğü son iki tane olarak satışta. Yine bu türümüz var. Bildiğiniz lila renklerinde gerçekten muhteşem bir tür. Yine bakın burada çok güzel bir türüm var arkadaşlar. Şu da çok güzel mor mor olan bir tür. Bunun da satışı devam ediyor. Şurada bakın alev alev bir türüm var. Yine bunlar sadece bu kadar kaldı. Ve şöyle türlerimin de birçok türü bitirdik arkadaşlar. Şunlar Dream, Dream Snow iki yüz yirmi lira. Şöyle bakın. Fiyatlarımız gayet iyi. İsterseniz dediğim gibi videodan ekran fotoğrafı alın. İsterseniz canlı yayınımıza buyurun gelin. Şu türümüzden son bir tane kaldı. Yine e, Mabi, mam, man, neydi adı? Karıştırdım. Mabina. Mabina'nın arkadaşlar bakın burada farklı bir boyutu var. Ve şu variegatalar gerçekten çok güzel. Bu türümüzde muhteşem bir tür. İsmi neymiş bunun? E, Minima variegataymış arkadaşlar. Gerçekten güzel bir tür. Şöyle bir göstereyim. Şu türümüz geçenki canlı yayında yoktu arkadaşlar. Çok özel bir tür. Bakın şöyle göstereyim. Lale gibi. Üstünde dropları çıkıyormuş. Çok hoş bir tür. Sayılı adette satışta özel bir tür. Yine şu çok güzel. Burada bir türümüz var. Ve şu türümüz arkadaşlar gerçekten hoş bir tür. Bir mabinamız da burada var dostlar. Bakın bu şekilde. Ve şurada böyle bu şekilde türlerimizin satışı devam ediyor. Yine şu da özel türlerimizden. Bu büyük clusterlarımızdan sadece iki tane kaldı arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir kristat türüm vardı biliyorsunuz. Bundan da sadece iki tane kaldı. Şöyle bakın göstereyim. Bu da çok güzel bir tür. Bu da yine variegatalardan. Burada şöyle büyük suyonlarım var arkadaşlar. Şu şekilde.
Yine burada var güzel bir türüm. Bunlardan da sadece bu kadar kaldı bakın. Çok güzeller, renkleri harika. İkili ve üçlü olanları var. Ve burada da dostlar bakın böyle çok güzel kristatlarım var. Renkli renkli, gerçekten harikalar. Bakar mısınız? Büyük büyük clusterlar. Burada Siyon'un bir tık küçüğü var arkadaşlar. Bu şekilde. Şu yine büyük turuncu clusterımızdan son bir adet. Burada yine bir kristatım var. Ve şunlar arkadaşlar bakar mısınız? Gerçekten o kadar güzeller ki. Bakın dostlar, o kadar büyük bir cluster. Görüyor musunuz? Şöyle kocaman kocaman clusterlarım. Ee, burada da biliyorsunuz dostlar Çinlilerimiz var satışta. Şöyle birçok türüm var. Dediğim gibi isterseniz WhatsApp'tan, isterseniz Instagram'dan, isterseniz Facebook'tan, istediğiniz her yerden bana ulaşabilirsiniz. Videonun açıklama kısmına bütün linkleri de bırakacağım arkadaşlar. Instagram ve WhatsApp numarası da yazılı, yazıyor olacak. İstediğiniz yerden, istediğiniz şekilde ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, akşam iftardan sonra Instagram'da görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.